Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Jack London'ın o unutulmaz eseri Vahşetin Çağrısı'nın derinliklerine ineceğiz. Bu aslında ilk bakışta bir köpeğin macera hikayesi gibi görünebilir ama çok daha fazlası. Şöyle düşünün. Konforlu, sıcacık hayatından koparılıp doğanın o en acımasız, en vahşi kalbine atılan bir can. Medeniyetin o incecik kabuğunu yavaş yavaş kırıp ta en derindeki o ilkel sese kulak verişin hikayesi bu. Aslında bütün hikaye tam da bu cümlede saklı. Konforlu bir evcil hayvandan vahşi bir kurda uzanan o inanılmaz dönüşüm. Peki bu yolculuk nasıl başladı? Her şey nerede, ne zaman o ilk adımla değişti? Gelin hep birlikte bakalım. Hikayemizin kahramanı Buck'la ilk tanıştığımız yer Kaliforniya'nın o sıcacık, güneşli Santa Clara Vadisi. Yargıç Miller'ın kocaman arazisinde. Adeta bir kral gibi yaşıyor Buck. Yarı Saint Bernard, yarı İskoç çoban köpeği. Heybetli mi heybetli bir hayvan. Onun dünyası konfor demek, güven demek. İnsanların ona duyduğu saygı demek. Yani kısacası evcilleşmiş bir aristokrat o.
Ama Buck'ın bildiği, tanıdığı bu dünya çok yakında tepetaklak olacak. Düşünün, Kaliforniya'nın o medeni, güvenli, güneşli vadilerinden Klondike'ın buz gibi vahşi, acımasız topraklarına savrulacak. Öyle bir yer ki tek bir yasa var: hayatta kalmak. Bu yüzden bu sadece bir yerden bir yere gitmek değil. Bu bambaşka bir varoluşa geçiş.
Peki nasıl oluyor bu? Her şey bin sekiz yüz doksanlardaki o meşhur altına hücum çılgınlığıyla başlıyor. Kuzeyin o buzlu topraklarında kızakları çekebilecek güçlü köpeklere olan talep öyle bir artıyor ki işte bu talep Buck'ın da hayatını alt üst ediyor. En güvendiği insanlardan biri bahçıvan yardımcısı Manuel, kumar borçlarını ödeyebilmek için onu gizlice satıyor. İşte o an, Buck'ın bildiği her şey bu büyük ihanetle sona eriyor.
Kuzeye doğru yapılan o acımasız yolculuk bittiğinde Buck kendini bambaşka bir dünyada buluyor. Ama bu sadece coğrafi bir değişiklik değil, ahlaki olarak da her şeyin farklı olduğu bir dünya bu. Ve bu yeni dünya ona ilk derslerini hiç de nazik olmayan bir şekilde öğretecek.
Seattle'a vardığında karşısına kızıl kazaklı adam çıkıyor. Buck içindeki o asil ruhla, o gururla adama saldırıyor tabii. Ama işte o an hayatının ilk ve en acımasız dersini alıyor. Sopa yasası. Bayıltılana kadar dövülüyor ve anlıyor. Elinde sopa olan bir adama karşı gelinmez. Medeniyetin kuralları, nezaket hepsi geride kalmıştır. Artık tek bir kural var, kaba kuvvete boyun eğmek. Buzlu topraklara vardığında ise ikinci büyük yasayla yüzleşiyor. Diş yasası. Sürüdeki iyi huylu köpeklerden biri, Curly, bir anda diğer köpekler tarafından saldırıya uğruyor ve orada gözlerinin önünde parçalanarak öldürülüyor.
Buck o an anlıyor ki bu dünyada merhamete yer yok. Adil oyun diye bir şey yok. Yere düştüğün an her şeyin bittiği andır.
Buck'ın artık tek bir şansı var: hızla adapte olmak. Donmamak için karın altına gömülüp uyumayı öğreniyor. Aç kalmamak için daha önce aklının ucundan bile geçmeyecek bir şeyi yapıp yiyecek çalmayı öğreniyor. Bu aslında bir ahlaki çöküş değil, hayatta kalma zekasının ta kendisi. Vücudu giderek sertleşiyor, duyuları inanılmaz keskinleşiyor ve en önemlisi damarlarında uyuyan o ilkel, vahşi atalarının içgüdüleri yavaş yavaş uyanmaya başlıyor.
Hayatta kalmayı öğrendikten sonra Buck için yeni bir dönem başlıyor. Artık mesele sadece hayatta kalmak değil, sürü içinde bir yer edinmek. Yani bir güç mücadelesi. Ve bu mücadele onu sürünün acımasız lideri Spitz ile kaçınılmaz bir kapışmaya doğru götürüyor.
Spitz'le aralarındaki bu rekabet öyle basit bir köpek kavgası değildi aslında. Bu, doğanın en temel yasalarından birinin sahneye konmasıydı. En güçlünün lider olma savaşı. Spitz, Buck'ın gözlerinde kendi sonunu görüyordu adeta. Buck'sa atalarından gelen o çağrıyla içgüdüsel olarak liderlik basamaklarını tırmanıyordu.
Ve o kaçınılmaz an geliyor. Buck ve Spitz ölümüne bir kavgaya tutuşuyor. Ama bu kavgayı kazanan şey sadece kaba kuvvet olmuyor. Buck, atalarından ona miras kalan o inanılmaz zekayı, o hayal gücünü kullanıyor ve Spitz'i alt etmeyi başarıyor. Spitz yere düştüğü an diş yasası işliyor. Ve Buck artık sürünün yeni, tartışmasız lideri oluyor.
Tam da liderliğinin zirvesindeyken Buck'ın kaderi bir kez daha dönüyor ve onu en dibe çekiyor. Bütün sürü kuzey hakkında zerre kadar bilgisi olmayan, beceriksiz, hatta zalim yeni sahiplere satılıyor. Ama işte bu çöküş aslında onu kurtuluşuna götürecek o büyük karşılaşmanın da bir habercisi.
Hal, Charles ve Mercedes. Bu üç isim cehaletin vahşi doğada ne kadar ölümcül olabileceğinin canlı bir kanıtı gibi. Köpekleri aç bırakıyorlar, hiç dinlendirmiyorlar, onları adeta yavaş yavaş ölüme sürüklüyorlar. Buck ve sürüdeki diğer köpekler için bu artık tam bir tükeniş noktası.
Artık bahar gelmiş, nehrin üzerindeki buzlar erimeye başlamış. Buck, içgüdüleriyle tehlikeyi hissediyor ve bir adım bile atmayı reddediyor. Sahibi Hal bu itaatsizliğe deliye dönüyor ve onu orada öldüresiye dövmeye başlıyor. Tam o sırada John Thornton adında bir adam araya giriyor ve Buck'ı kurtarıyor. Saniyeler sonra Hal ve diğerlerinin olduğu buz kütlesi kırılıyor ve hepsi sulara gömülüp kayboluyor. Buck kelimenin tam anlamıyla son anda hayata tutunuyor.
John Thornton, işte bu isim Buck'ın hayatında tam bir dönüm noktası. Çünkü Buck hayatında ilk defa gerçek sevgiyi, o karşılıksız sevgiyi tadıyor. Thornton'a o kadar derinden bağlanıyor ki onu defalarca ölümden kurtarıyor, onun için imkansız denilen şeyleri başarıyor. Bu artık bir efendi-köle ilişkisi değil. Bu iki dost arasındaki gerçek bir sevgi bağı.
Buck, John Thornton'a bu kadar derin bir sevgiyle bağlı olmasına rağmen içinde bastıramadığı bir ses var. Giderek yükselen bir ses. Ormandan, vahşi doğadan gelen o çağrı. Artık tam anlamıyla iki dünya arasında sıkışıp kalmış durumda.
Adeta çift bir hayat yaşıyor Buck. Bir yanda John Thornton'ın kamp ateşinin başında oturan sadık bir dost, diğer yandaysa geceleri ormanın derinliklerine dalan, atalarının ruhuyla birlikte koşan, avlanan, hatta vahşi bir kurtla dostluk kuran bir varlık. Bir yanı insana, medeniyete ait, diğer yanı ise tamamen vahşi doğaya.
İşte bu içsel çatışma çok trajik bir olayla son buluyor. Buck, yine uzun bir avdan kampa döndüğünde korkunç bir manzarayla karşılaşıyor. Kamp darmadağın edilmiş ve en acısı o çok sevdiği John Thornton öldürülmüş.
İşte o an Buck'ı insan dünyasına, medeniyete bağlayan o son ip de kopuyor. Artık onu durduracak, onu bekleyecek hiç kimse kalmadı. Peki, şimdi ne olacak?
Thornton'ın intikamını vahşi bir öfkeyle aldıktan sonra Buck artık tamamen özgür. İnsan dünyasının ne kuralları kalmış onun için ne de bağları. Her şeyi arkasında bıraktı. Artık dönüşümünün son aşamasına geldi.
O gece ormanın derinliklerinden gelen kurt sürüsünün çağrısına hiç tereddüt etmeden cevap veriyor. Sürünün lideriyle dövüşüp gücünü kanıtlıyor ve sonunda ait olduğu yere, vahşi kardeşlerin arasına katılıyor. İnsan dünyası artık çok, çok gerilerde kaldı. Ve böylece Buck bir efsaneye dönüşüyor. Yıllar sonra bile o bölgedeki yerliler, vadilerde koşan, diğer kurtlardan çok daha zeki, çok daha güçlü olan o hayalet köpeğin hikayesini anlatıp durdular. O artık medeniyetin bütün zincirlerinden kurtulmuş, içindeki o en derinden gelen çağrıya cevap vermiş ve kendi doğasının, yani kuzeyin efendisi olmuştu.